Yedim sürtükü nam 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 vurdum hepsini dam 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 koşturup durur ran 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 konular hep damlar. Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondon. Kirazlık safari sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır tek topu on ton. Sokaklara tasdik adliyede random. Dız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil dostlarım fantom. Gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla yeni rota London. Yapmış inan bu kader bize beste. Sesleri doğdum kaderde ve yeste. Ödedim o borcu baba son nefeste. Aslan yakışmaz kafeste.
Saydım aram para deste. Çakmağı vur ve de iyice nefesle. Dayılan efelen çık ve hevesle. Biri ben vex, dokuzu hapiste. Hayallerim yıkılır kaldıramam oradan. Koştururum dururum paket olmam olana. Kaybettim vicdanı arasam da bulamam. On dörtte emanete vurabilir onadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan. Herkese yaptım bir kendime yapamam. O sesini kes öl kalırım da yatarak. Altıncıyı söndür yedinciyi yakarak. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden. Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum. Şişe şişe belveder de, demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum. Ke, Kennedy'yi ben vurdum.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine daldım. Göğe serip kaçtım, ellerinde yok hiç kanıt. Biz bir taş adamı duruz aramızda. Hafızam kişisin sakız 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 çiğneyip atarım. Da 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 da. Taktım bir kıza kafayı, molotof attım havaya. İstemedim üç şey bir tek tobako astım havaya. Taktım bir kıza tıpayı, bırakmadım hiç olaya. İstediğin tek şey birçok şeyin gelmesi olaya. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok. Hep, hep şişe şişe belveder. Demem el alem neden? Kennedy'yi ben vurdum. İşte sormadan neden?
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah verir, Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder der de, demem el alem ne der der der. Kennedy'yi ben vurdum.
Vurdum. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah verir bereket.
Hızım yüz seksen yakalayamazsın. Geçerim yanından hiç ayıkamazsın. Eşofman takımı boynumda kolye. Seneler sonra bile tanıyacaksın. Para lazım, çok para lazım. Senet sepet hızlıca para lazım. Tam on ikiden vuracağım hedefleri. O yüzden canım en çok bana lazım. Mahkeme var, dün tatildeydim. İki bira bir sigara sahildeydim. Düştük buralara, demin evdeydim. Yaşadığın kralını sayemdeydi. Rakı altın yanında kalamar. Çantam boyunda içinde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar. Alışkın olduğum manzaralar. Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of, yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder hemen oradayım.
Biz yaptık konuştu alem. Eğitim yok her gece alem. İstersen ara. Kızım gözlerim kara. Valla sen de hastasın bana. Bankada bol sıfırlı hanem. Barbiler ister her gün para. Gel bebek önce yala. Attım senin papucu dama. Olmaz çekemem bebek koku. Bizde hayat sayısal loto. Kilo basmıyor çete çete basıyor paratiko. Online yedi yirmi dört oto. Big boy bizim kızların popo. Yapamam sana C T. Yaklaş çekelim bebek foto. Of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of
Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım.
Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım.
Of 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 of, yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder hemen oradayım.
Üç.
Gel hadi. Gel hadi.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende gili kevlar metre, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsum artistim ol her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan h**tir. Duvarda hit list, çoğunuz misfit. Karalara ver yeri sen yine hit list. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben topatan. Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler geri dönüş yok ki bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim.
Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
YouTube Premium ile reklamsız YouTube ve YouTube Müzik uygulaması bir arada. Bir ay ücretsiz deneyin.
Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hmm. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Hmm, Narkotikler hani neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme. Beni sevmezsen sevme. Playbook C beş baba zirve. İşine girme. Bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Bek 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 bekle beni İzmir'de. Spotify'da şarkıları dinle. Kanka çok iyi. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme.
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bak ama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin apopstar. Lostra solunu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahta ya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım avare gezdim. Bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek. Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkeklerse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile moykan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler. Anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli ineceğin o katta. Düşeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var. Kader bu belli olmaz. Kaçar gider yanımdan herkes. Zaten biz birer hiçiz şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir. Güneşli günler çok yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not sazın içinde şeytan yok. yetmiş yedi Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak
Duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar.
Mənəm, mənəm türk, önümə gələn hürk. Danışam indilə, hər gün bir hilə. Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim eli ilə. Mənəm burada sahibi mülkətim türkdü, qanım türk. Yeryüzündə kul mənəm, düşmanıma qul mən. Nəsimi kamanından buraxdığı o tir mənəm, tir mən. Qırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz toz duman mən. Vermərəm aman mən bir bax heybətə. Tanınaram qüvvətə, bağlıyam əsalətə, Babək kimi doğranamaya cəsarətə. Düşəm əgər əsarətə, mübarizəm. Tək başıma yığınıza qəniməm. Əlimlə verəm vətənə paytəni, mən öncədən bil ki çoxunu bəliyərəm. Bu anam qana türkümü məliyərəm.
Kenan.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyorum. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyorum. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyorum. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bu Bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat, yeah. Biliyorum bebek, beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Benim döküm arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat, yeah. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat, yeah.
Ver bakayım Akdo. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de, bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız. Sonra ne oldu diye bize sorsalar, öte geldi hep Hepimiz şaşkınız. Her şeyi boş ver. Instagram'ı boş ver. Fotoları boş ver. Her şeyi boş ver. Ba- Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar, neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar. Görürüm kalbim sızlar. Bodrum'da yepyeni aşklar. Aşığım senin şu gözlerine. Tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de. Özledim de bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
Ötken yolu yokuştur, ötken yolu yokuştur, kafaları tokuştur, kafaları tokuştur. Bize faşist diyenler bize de faşo diyenler ya haindir ya kuştur, ya haindir ya kuştur. Ötükende cenk olur, ötükende cenk olur, yiğitleri merid olur, yiğitleri merid olur düşman.